Duyduğuma göre bu aralar biraz moralim bozukmuş. YouTube'a geri dönmüşsün bro.
Uzun bir aradan sonra geri döndüm bro.
Hoş dönmüşsün.
Hoş döndük, hoş döndük, hoş bulduk.
Ben senin moraline iyi gelecek şeyi çok iyi biliyorum.
<laughs> Yemek.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Alper Rende ile birlikte Alper'in en sevdiği mekanlara gideceğiz.
Aynen.
Ne haber abi, nasılsın?
İyiyim bro, sen nasılsın?
Ben de iyiyim vallahi. Bugün dünyaları yiyeceğiz. Aç geldim abi.
Ben de aç geldim abi. Bugün çok fazla yere gideceğiz oğlum. Benim en sevdiğim yerlere gideceğiz, o yüzden çok mutluyum.
Ben senin hem Survivor anını dinlemek istiyorum.
Neler var bende.
Neler neler vardır.
Aynen.
Hem de bir yandan yiyelim abi ufaktan.
Abi yiyelim, ben çok aç kaldım. Orada üç ay gerçekten bir deri bir kemik kaldım arkadaşlar. altı ayda yirmi beş kilo verdim. Şimdi otuz kilo geri aldım. Bu videoda da bir beş kilo alacağım.
Nereden başlıyoruz kanka?
Kankacığım ilk mekanımız bizim mahallenin pilavcısı Umut abimiz var. Ee, biz buraya böyle ara ara gelip pilavını çok sevdiğimiz için yeriz. İlk oraya getireyim dedim seni.
Direkt arabayı mı yiyeceğiz?
dört beş farklı mekana gideceğiz. Her yerde bir tane yesem ben zaten patlıyorum.
<laughs> Tamam tamam.
Elimden geleni yapacağım ama.
O zaman yiyelim kanka, ufaktan sipariş verelim.
Heh.
Arkadaşlar video geçmeden kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı, video like atmayı unutmayın. Ufaktan yemeğe geçelim.
Öpüldünüz. Değil mi? Ben bir şey niye görüşürüz yapıyorum?
Goril Alper. Goril Alper.
Herhalde hani son görüntülerim gibisinden.
<laughs>
Hoş geldiniz abiler.
Hoş bulduk reis.
Merhabalar merhabalar.
Merhabalar. Hoş geldiniz.
Şimdi bize seksen iki porsiyon pilav lazım.
Hocam porsiyona gerek yok. Ben buradaki tüm pilavı istiyorum. Hepsi satın alıyorum.
Ne diyorsun ya?
Vallahi.
Oğlum bir dur, daha çok mekana gideceğiz ya.
Önemli değil bu. Ara öğün zaten. Anca keser bizi. Buradaki bütün pilavı alıyorum abi.
Tamamdır abi.
Help!
Arabayı satıyor musun? Kaça satarsın? <laughs>
Komple. Devir.
Tamamdır abi, hepsini paketleyip vereyim size.
Hakikaten alacak mı bütün pilavı?
Alıyorum abi.
Yemin et.
Yiyoruz, yeriz, yeriz yani.
Oğlum neyse yeriz ya.
Aç kalan sensin abi. Doyman lazım.
Doğru kaldık. Evet evet anca seksen seksen bir falan.
Kaç kilosun Alper? Yani sağlıklı insan kilosuna bir elli kilo falan var yani.
<laughs> Aynen.
yüz, yüz otuz kilo olman lazım senin.
Senin evreninde evet.
<laughs>
<laughs>
Evet.
Ne diyorsun?
Başlangıç için güzel kanka. Araba bizim zaten.
Oğlum ben hala alışamadım ya. Hani
Hocam bizim pilavımızdan gelen herkese ikram et bu arada. İsteyen herkese ikram ediyorum.
helal olsun be.
Teşekkürler abi.
Adam gibi adam.
Afiyet olsun.
Eyvallah.
Hmm.
Ben ketçaplı tercih ediyorum.
O enteresan bir kafa yani.
Yo ben de ben de.
Yani bu çok tartışma konusudur.
Ben diyetteyim. Ketçap yemiyorum.
He, onu, lan onu söylesene, doğru.
Şeker var içinde.
Tamam, unutmuşum onu. Sen hakikaten kanka video çekmediğin bir günde mesela nasıl besleniyorsun?
Hı. Sabah akşam tavuk pilav yiyorum kanka. Gerçekten bu arada.
Gerçek mi?
Dışarıdan bir şey yemem. Full evde.
Ne kadar harcıyorsun yemeğe?
Aylık onu bir hesapladık biz.
Hı.
Temel ihtiyaçlarım, yaşamam için gereken para yirmi bin liraymış aylık.
Bu sadece yemek için ve evde yaptığın versiyonda.
Evet, sadece temel ihtiyaçlar bir de.
Sipariş değil. Normal evde yapıyorsun.
Abur cubur alışveriş falan dahil değil yani.
Evde kaç kişi çalışıyor sana yemek yapmak için?
<laughs>
üç.
<laughs> Vallahi.
Ciddi mi lan?
Evet evet.
Annenle, anneannem miydi?
Annem anneannem bir de kız arkadaşım.
Evet.
<laughs>
<laughs> Ekibe yeni bir
Survivor'da sadece şunu görsem, bak bu bana bir hafta yeter.
O kadar mı ya?
Günlük erzak veriyorlardı arkadaşlar. Günlük erzağı böldüğün zaman yediye yiyebileceğimiz pirinç buydu.
Oha saçmalama ya.
Yemin ederim sen az evvel öksürürken bundan daha fazlasını öksürdün. <laughs> öyle, öyle söyleyeyim sana. Hani o kadar aç kaldı.
Oğlum ben de gittim Survivor'a, bir hafta dayanabildim. Zaten özel bölüm falandı bizimki.
<laughs> Evet sizinkisi. Evet.
İmkanı yok, kalamam kanka orada yani. O sıcakta o şekilde.
Kanka çok zor, aşırı konforsuz ve sürekli açsınız arkadaşlar ve sürekli bu günleri hayal ederek geçirdim biliyor musun orada? Böyle notlarım var falan. Şunu yiyeceğim, bunu yiyeceğim, işte şurada köfte var falan.
Tuna'yla yemek videosu çekeceğim.
<laughs>
Hatta orada mesela bir köfteciyi yazmıştım kendi notlarıma.
Ha?
O köfteciye de götüreceğim seni birazdan.
Ha gideceğiz bugün oraya.
Aynen, aynen.
Kanka rakip takımı yemek serbest mi peki?
Yani
Kamera arkasında çevirsen birini mangalda.
bizde o kadar vizyon yoktu.
<laughs>
Sen bir konuk olursan, gidersen bir gün onu dene. Kanka mesela uyuyorum, uyanıyorum, tamam mı? Diyorum ki maşallah bu arada.
Herkes uyurken sen erzağın hepsini yesen ne olur kanka?
Öyle bir elenirken
Şöyle oluyor o tarz durumlarda. Erza takım sahip çıkamadıysa onu geri de vermiyorlar. O kişinin suçu oluyor ve o yemiş oluyor. Takım aç kalıyor yani. Şimdi bugün daha bir sürü yemek yiyeceğiz ya. Onu sen hesaplıyorsun değil mi bir yandan?
Tabii ki tabii ki kanka.
Abi ön dedi.
Ara öğün pilav arabası.
Pilav arabası. Ben ilk defa böyle bir şey görüyorum.
Arabayı da yememiz lazım.
Bu adamı biri durdursun.
Ah.
Mesela böyle devam ederse spor da yapıyorsun bir yandan, gitgide büyüyorsun. Nereye kadar büyüyeceksin?
Göreceğiz. Ben de seninle beraber görüyorum. <laughs> Benim için de deneysel bir tecrübe.
Şu an kaçsın bro?
<laughs> yüz yetmiş beş kiloyum kanka.
yüz yetmiş beş. E ben doydum. <laughs>
Bir de sınırsız paf alsak bir yerden.
Afiyet olsun buram.
<laughs> En sevdiği yer artık.
Kanka onu da yeme ya. Dur şu biberi çıkartayım.
Gel gel gel.
Bunu yerse ölür anasını satayım.
Ha biberi. <laughs> Gel.
Hayvancağız.
Pilav yer mi lan kedi?
Tavuk yer ama.
Kanka kaslı bu arada yani hani burada
O bu arada canavar ha.
O, o buranın o buranın aynen tavuk pilav
pilav yemekten
O powerlifter kanka.
müdavimi. <laughs>
Heh, afiyet olsun. Yarasın paşama.
Kaslı mı diyorsun yani?
Bayağı kaslı.
kaslı.
Sen Kaan Kazgan'ı tanıyor musun?
<laughs> İyi yedik.
Doydun mu?
Daha diğer mekanlara sakladım kendime.
O zaman köfteciye gidelim, bir de oraya bak.
Tamam, arabayı aldık zaten. Onu ben paket yaptırayım.
Aynen öyle.
Haydi diğer mekana geçelim o zaman arkadaşlar.
Her defasında böyle iki tabure mi senin?
Dört gibi geldi bana.
Oh, anam.
Allah. Ön tarafa da bir tane verelim mi, serersin?
Benim.
Burası kanka bizim en çok köfte yediğimiz, böyle geceleri ofisten çıktığımız zaman zaten bir burası açık oluyor ve tadı da çok güzel ve sebzelerle böyle spatula ile karıştırıyor falan ızgaranın üstünde.
Aha. Çok güzel duruyor bu. Nedir tam olarak?
Kankacığım bunun olayı o dışındaki peynirli, sebzeli aslında sosu, sos mu denir artık ne denir? Hayır.
Ha.
Afiyet olsun.
Haydi yükleyelim.
Haydi yükleyelim.
Al sana da köfte al. Sence Survivor aynı yarışma, aynı sıcak, yemekli olsa çekilir mi abi?
O zaman o program olmaz işte. Hani oradaki o açlığın verdiği o psikolojiyle oradaki yarışmacılar yarışmanın hissiyatına öyle giriyor.
Ha, olmuyor mu? Böcek böcek yediniz mi orada?
Böcek yemedik ama benim kafama kurbağa zıpladı. Bir gün şöyle kafam kadar.
At ağzına direkt. Ataydın.
Ka- sen olsan var ya işte orada kartlar yerinden dağıtılır.
<laughs>
Yeni, yeni kurallar koyulur falan. Kabuğu yeniyor mu yenmiyor mu bilmem neresi yarasın be. Peki buradan sonra nereye? O şey mi?
Sen nereye gidersen oraya.
Heh. Dönercimiz var, hamburgercimiz var.
Tamam. Normalde ne yersin? Köfte yedin mesela. Canım sonra ne çeker?
Niye bir şey yemeyiz oğlum biz?
Tekrar biz mesela köfteden kalkıp başka bir mesela hamburgerciye ben...
Yok olmuyor.
Ulan burada da iyi yedik falan, hadi şimdi şuraya gidelim.
<laughs> Arkadaşlar sonraki mekana geldik. Hamburger.
Burası benim en sevdiğim hamburgercilerden bir tanesi. Akali.
Buraya ben de gelmiştim daha önce bu arada.
Gelmişsin hani gelince hatırladı.
Aynen.
Ya buranın ekmekleri de çok güzel, eti de çok güzel. Hani bayılırsın diye düşünüyordum. Zaten sevmişsin önceden gelip.
Evet evet.
Ben söylüyorum.
Sen söyle kanka.
Cheddar olsun benimkinde. Bir de barbekü sos alacağım.
Tamam. Ben beş tane istiyorum. İçinde garlic blue cheese olsun. İçecek ne içiyorsun bro?
Kola zero.
Ben de iced tea alayım, bir de su alayım.
Kanka sen beş tane söyledin ya.
Yeriz, bir şey olmaz ya.
Arkadaşlar şu an saat dört ve biz üçüncü mekandayız. Adam ilk önce tavuk pilavcıyı komple aldı. Daha sonrasında köftecideki köfteleri bitirdik. Ve burada beş tane hamburger söyledi. Sen oğlum sağlıksız olabilir, ben senin için endişeleniyorum.
<laughs> Ay, senle bayağıdır video çekmiyoruz.
Gerçekten.
Sen garip garipsemişsin.
<laughs> Evet ben unuttum Tuna'nın dalgasını.
Benim o zamandan beri yeme kapasitem de arttı abi. Çünkü seninle görüşmeyeli bir elli yemek videosu falan girdi araya.
Artmış. Doğru. Genişlemiş bu arada. Allah razı olsun Tuna kardeşim.
<laughs>
Bütün Survivor'ı unutturdu beynimden. Kanka mesela bazen pirinç yapıyoruz işte orada.
Aha.
Bir şey oluyor, pirinç devriliyor falan. Çünkü orada böyle saçma sapan odunların üstünde yapıyoruz. Odunlar eridikçe bazen şey düşüyor falan.
Ha.
Çok defa yerden topraklı pirinci alıp yedik.
İçinde solucan yakalasan aslında protein.
Sana
Allah'ın Taylandlısı para veriyor o solucana. Sen bedavaya sağlıyorsun aslında.
biz bir kere karıncalı yedik Osmancan'la. Pilavları yaptık. Biz dedik ki yarışmadan sonra yiyelim. Adada bıraktık, karınca basmış pilavları. Osman gömdü karıncalı karıncalı.
Ama şaka değil, karıncada güzel protein var. Harbi diyorum, güzel protein var lan.
Ya daha ne protein istiyorsun be adam?
<laughs> Pardon, ben bir I C alabilir miyim ya? Pardon, ben bir I C de alabilir miyim ya?
Bu ikincisi değil değil mi?
İkincisi kanka.
Şaka yapma.
<laughs>
Ne ara geldi de bitirdin?
İki tane daha iyisi getirir misiniz? Hemen bitiriyor da. Patatesinden başlayalım istiyorsan.
Olur abi. Şöyle soslu yarak yiyelim.
So
<laughs>
Çok art niyetli bir espri. Hani daha smooth yapılabilirdi. Sen bitireceksin nasılsa diye ben önden söyledim bro.
Oo. İyi etmişsin kanka ya.
Burak gördün mü?
Oo şöyle güzel.
O yani video benim şok olmamla devam ediyor sadece.
Bu da bitti kanka.
Kanka yeter bence artık şeker komasına girme diye bence içme.
Yemeği bekliyorum ya, acıktım.
Dört tane mi bitti şimdi?
Saymıyorum ki.
Oğlum sen çok pahalısın lan.
<laughs> Hamburger geldi.
Kanka bir sonraki mekanı iptal mi edelim diyorsun sen?
Hayır abi.
Kes.
Orası da devam. Sağ olun. Ice'ler de geliyor arkadaşlar bir yandan.
Adam...
Sponsor değil. Oğlum ben mesela bir yemek videosunda bir şeyi çok yiyorum, bir şeyi çok içiyorum, hemen sponsorlu diyorlar.
E ne yapacağız? Çok yiyorsun. Adam bir şeye karar verdiği zaman o saatten sonra onun reklamına dönüşüyor olabilir. Ama onu buna yapacak.
Hmm.
Nasıl bro?
Hmm.
Burası benim İstanbul'daki en sevdiğim hamburgercilerin başında geliyor. Harbiden iyi.
Blue cheese sosu çok beğendim.
Öyle mi?
Hı?
Bir de sürekli bir şey var. Kanka o bir...
Onu yapınca daha çok yiyebiliyorsun.
O bizde mesela ödül oyununu kazandığımız zaman Survivor'dayken o sesler otomatik çıkıyordu.
Ha bende öyle oluyor.
Oh yarasın. Ya aç geldi çocuk normal.
Ha.
Oğlum nasıl ya? Hani sabahtan beri kendi gözlerimle görüyorum ya. O yüzden daha da şaşırıyorum. Mesela senin videonu izlerken çok yiyor diyordum. Ama insan kendi gözüyle görünce bir başka oluyor. Maşallah diyelim.
Oh. Pardon, ben ice alabilir miyim ya?
Bence verin iki tane.
Olur ya. Zaten beş yüz lira ice'ye gitmiş şurada.
<laughs>
<laughs>
Birinciyi bitiriyorum. Beş tane hamburger yedin. On tane, kaç tane açtın? Sekiz, sekiz derken
Saymadım işte. Ben iki ice alabilir miyim ya? Oo teşekkürler, sağ olun.
arada bir farklılık mesela niye yapmıyorsun? Niye on tane ice? Mesela araya bir tane başka bir şey, kola, ayran bir şey.
Eski kafalı bir insanım. Güvenli bölge.
Eyvallah.
Ha.
Abi.
Let's go man. Senin için yaptık bunu bugün.
Oğlum ben öldüm lan, öldüm. Son lokmamı atıyorum.
<laughs>
Tuna ben muhtemelen bir tane yerken yedi tane sekiz tane çok rahat yerdi. Vallahi helal olsun.
Yani kanka bugün zorlama gibi bir şey söz konusu değil. Keyif için yiyorum.
Fark ettim. Mekanları bir yorumla istiyorsan. Sence mesela falan.
Normalde benim kanalda yemeği yorumlamak yok kanka. Gördüğümüz her şeyi yok ediyoruz.
Gördüğünü yiyeceğim. Ha, eyvallah, adam doğru, haklı. Bizde, benim kanalda öyle değil. Biz yorumluyoruz falan filan.
<laughs> İçmek ister misin?
Eyvallah, haklısın.
Ice'siz kaldım biraz.
Yo yo, ben bir tane içtim.
Sen ilk Ice'nin miydi bu?
İlk benim.
Bu benim onuncu kanka.
Evet, fark ettim.
Gücüm yetmiyor lan.
<laughs> Sen bir erkeğe ver açsın ya.
Açar mısın?
Buyur kardeş.
Sağ ol Alper'ciyim.
<laughs>
<laughs> Sonraki mekana geçelim mi o zaman kanka?
Sen ne diyorsun o? Bugün patron sensin.
Ama senin için oğlum hepsi. Beş tane hamburger geldim ama senin için kanka hepsi. <laughs>
Aynen aynen.
Evet arkadaşlar, Alper'in favori mekanlarının sonuncusuna geldik.
Dönerci Serkan Usta. İki tane ver, doymazsan devamını.
Tamam, ufak başlarız.
Ufak başlarız.
Tatlı gömeriz. Şekerim düştü kanka.
O ice tea'ler sırf benim mesela dört günlük şekerimi karşılardı ama hani tabii haklısın.
<laughs> Ama o arada bir yüz metre yürüdük. Yani o ara çok yoruldum, çok acıktım ben.
<laughs> Doğru, doğru.
Bir de burada da bir on beş dakika yemeği bekleyeceğiz.
Aa, o zamana kadar aynen.
Kıtlığın son noktaları. <laughs>
Ben bir porsiyon döner alacağım.
Ben de döner alayım ama üç tabak alayım abi.
Amerika'da bir yere gittim ben. Yiyemeyeni kırbaçlıyorlar arkadaşlar. Ben de bitiremedim oradaki tabağı ve bizi kırbaçladılar oradaki arkadaşımla. Dedim ki buraya ben tekrar geleceğim. Tuna ile bunu biz bitireceğiz. Bu sefer biz sizi kırbaçlayacağız ama dedim. Ben bunu Tuna'ya söyledim. Bro böyle böyle işte yapar mıyız? Yaparız da ben kırbaç kullanmıyorum. Elimi kullanıyorum kanka dedi. Ve elimi kullansam olur mu kanka dedi. Vaa falan.
Oğlum ben böyle mesela yemek beklerken çok sinirleniyorum ya.
Bende de var o.
Var değil mi?
Var var. üç ay boyunca bekledim orada.
Bugün de var mı ama?
<laughs> Bugün hiç yok abi.
<laughs>
Bugün hatta biraz yavaş gelse bile okeyim şu an yani.
Açlıktan başım ağrıyor kanka.
Anladım. Oğlum ben ne diyeceğimi bilemiyorum ya. Gözlerime inanamıyorum.
Hatta bugün çok bile konuştuk biz seninle. Bu videolarda yemekten konuşamıyorsun kanka. Sadece yiyorsun.
Doğru bu arada. Hani konuştuğumuz şeyler de hep yemek. Tam yemek videosu gerçekten.
Oo, patates geldi. Açlı geldi. Bak böyle inci gibisi yapmışlar. İçini açınca şey midye.
Beğendin mi peki döneri?
Ben beğendim, güzel, bayağı güzel.
Peki bugün seni götürdüğüm yerlerden en çok hangisini beğendin? Mesela bir arkadaş o mekanlardan bir tanesine gidecek olsa hangisine gitsin?
Akıllı.
Hamburger çok iyiydi.
Zaten hani sevdiğim de bir yerde. Beni götürdüğün kötü bir yer yoktu yani bugün kanka. Oh.
Bizim sokak lezzetleriyle başladık. Daha sonrasında dükkanlara geçtik gibi oldu.
O zaman şey yapıyoruz. Bir tur daha dönüyor muyuz aynı mekanlara?
Kanka benim bir işim var bu arada, sponsorlu.
<laughs>
Sen bitirdin mi Ice Tea'yi?
Oo.
Aa, bundan devam et ya kardeşim. Hiçbir doktorla konuştun mu bu durum? <laughs> Ben illa sağlık meselesine kafayı takmışım.
Benim ilk tabak bitti kanka.
Kanka helal olsun ya. Ben bitiremedim arkadaşlar, artık hani son mekandayız. Bu kadar da olur, beni mazur görün. İnsanım yani ben de. Abi adam hala yiyor. Afiyet olsun bro. Bir şey söyleyeceğim. Samimi söyle. Bu akşam yemek yiyeceksin mi? Şu an saat beş buçuk.
Yerim, acıkırım oğlum birkaç saate.
Yemin et.
Valla.
Abi ben böyle bir şey görmedim. <laughs> Bro.
<laughs> O zaman bro artık döndüğün Survivor'dan da videonun devamını bekliyoruz. Ben sıkı bir takipçi olarak bekliyorum en azından.
Eyvallah. Eyvallah.
Sağ ol geldiğin için de videoma kanka.
Ben teşekkür ederim bro. Çok çok teşekkür ederim her şey için.
O zaman arkadaşlar biz artık bu videonun sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, Alper'e de abone olmayı unutmayın. Bana da abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.
Öpüyoruz. Bye bye.